Tembel insanları en iyi anlatan sekiz söz. Bakın bakalım aranızda bu sözleri kullananlar var mı? Siz hangi sözü daha çok beğendiniz? Bu konuda yorumlarınızı bekliyorum. Nedir bu sözler? bir. Gelecekte sıkı çalışma karşılığını veriyor. Ancak tembellik karşılığını şimdi veriyor. Çalışıp gelecekte rahat etmektense ben şimdi rahat etmeyi tercih ediyorum. iki. Ben tembel değilim. Sadece çok rahatım. Rahatıma düşkünüm. Üç. Tembellik ödülünü kazansaydım kesin birini benim için almaya gönderirdim. Dört. O kadar tembelim ki yatakta iş olsaydı yerde uyumayı tercih ederdim. Beş. Bana yumurta verecekseniz onu soyarak verin, beni uğraştırmayın. Altı. Ben tembel değilim. Sadece yorulmadan önce dinlenmek istiyorum. Yedi. Yapabileceğim en harika şey hiçbir şey yapmamaktır. Sekiz. Benim iki kuralım var. Bir. Kolayca ulaşamıyorsam benim ona ihtiyacım yoktur. İki. Sadece yap ama bugün değil. Gerçekten tembelleri çok iyi anlatan sözler bunlar. Tembellik tatlıdır ama sonuçları acıdır. Tembelliğin seni kandırmasına izin verme. Çünkü ona bugününü verirsen yarınını çalar. Zamanında bir adım atmayan tembel sonrasında yüz adım atmak zorunda kalır. Aslında tembel insan yoktur. Bir hayali, bir hedefi olmadığı için çalışmayan insan vardır. Bir amacı, bir hayali, bir hedefi olan insan tembel insan olamaz. Doğru mu değil mi? Bu konuda sizler neler düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı bekliyorum. En çok hangi sözü beğendiniz bunu da belirtin. Ben altıyı beğendim. Videomu beğendiyseniz dostlarınızla paylaşın. Bunu zaten yapıyorsunuz. İzleyin, izlettirin. Başka videolarda görüşmek üzere.